Hmm. Hmm. Sabah olmuş ya. Bugün neydi? Perşembe. Çantamı şuradan hazırlayayım da. İlk önce zaten sabahçı olmak da çok kötü bir şey. Tamam. Kıyafetlerimi giyeyim. Nerede ya bu okul kıyafetleri? Çok karışık sonuçta. Bulamıyorum ki. Allah Allah. Şaka gibi ne? Nerede bu? Okul kıyafetlerim yok. Ya annem evde olsaydı söylerdi. Allah aşkına okul kıyafetlerim nerede? Şu yandan giyeyim diyecektim de şu mu acaba? Bu muydu? Ha, buymuş. Of, şunu da kapatayım, boş ver çalışmasın. Tamam. Yüzümü de yıkamaya gideyim. Hı. Yıkayayım şöyle elimi. Tamam. Gidebilirim okula. Neyse ki geç kalmayacağım. Şuradaki scooter'ımı alayım da. Hı, elime aldım. Scooter'ımla gideyim. Evet. Bu taraftaydı, bu taraftaydı. Ay bu tavşan ne kadar tatlıymış. Seni şuraya götüreyim de. Acayip tatlı bu ya. Asansöre bineyim. Şu aracı elime alayım da. Tavşanı daha rahat yapayım. Tutayım. Yapayım ne Allah aşkına. Tavşancık gel seni şuraya bırakayım, öyle oralarda gezme.
Bu saatte ne kadar fazla kişi var. Neyse. Bay bay tavşancık. Ben de şöyle bineyim geri gideyim okula. Bu saatte neden bir insan dışarı çıkar Allah aşkına ya. Üf. Kim bilir hangi ders işleyeceğiz. Acaba bugün hayvanlarla ilgili olan ders var mı? Öğretmen nedense bu kadar saçma bir şey çıkardı. Hayvanlarla ilgili neden bir şeyler öğreniyoruz ki yani, çok saçma. Günaydın öğretmenim. Arkadaşlar bir saniye, oyunu duraklatıyorum. Evet, oyun ve hikaye devam ediyor. Neyse. Şimdi dersimi yapayım da. Neyse, öğretmen gelmemiş mi? Ama gelmemiş. Ben de şey yaptım. Neyse. Tahtadaki soruları çözmemizi istemiş öğretmen, yazmış. Çözeyim bari şunlara. Ya neden bu kadar kolay sorular var? Dünyanın en kolay sorular diye şey yapayım ben diyeyim. Çünkü çok kolay geliyor bana yani. O kadar kolaylar ki. on üç eksi beş. Neden bu kadar kol konuşamadım ya? Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Ha, diyeceksin ki neden bu kadar fazla kolay sorular var? Birazcık zorlaştırır insan. on iki. Neyse hızlıca bitecek. dokuz. Soruyu okumak geç oluyor. on beş eksi bir. Nerede orta? on bir artı on dokuz. yirmi ve yirmi sekiz mi yirmi dokuz? Bir dakika. Neden bu kadar kolay bir soruyu algılayamadım? on dokuza bir ekle. yirmi. Ha, otuz. Yanlış hesapladım ya. Neyse tamam. Oturayım da dersi işleyeyim. Heh, öğretmen geldi. Merhaba öğretmenim.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı. Teneffüs çaldı. Çantamı da bıraksam mıydım? Neyse. Şu kitaplara bakayım ben ya. Neredeydi? Ya nedense böyle saçma sapan bir şey yapmışlar. Farklı farklı şeyler koymuşlar dolaplara. Bizim dolabımız yok yani. Ne kadar saçma. Neyse birazcık kitap okuyayım. <clears throat> Hmm. Ben kantine gideyim. Şuradaki parayı çıkarayım. Kantinci beş tane. Ne beşi ya? Hamburger verir misin bir tane? Al. Sağ ol. Ya Zeynep, beni bırakır mısın? Hı. Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Öğretmen soracağını söylemişti. Acaba soracak mı? Sevgili öğrenciler, ders zamanı. İyi dersler. Zil çaldı. Geç diğer sınıfa gel. Evet işte öğretmen hangi şey onun olmak istediğini soruyor. Öğretmen olmak istiyorum. Öğretmen diğer sınıfa mı çağır? Tamam öğretmenim. Demek ki orada başka şeyler olacak. Neyse. Gideyim de bakayım. De hangi sınıftan bahsediyor? Hmm, anlamadım. Burası müdür odası. Hangi odadan bahsediyor? Bu odadan mı bahsediyor acaba? Ama burası anaokul sınıfı. Aa, öğretmenim hangi sınıftan bahsediyorsunuz?
Aferin.
Evet. Bu sınıfa çağırıyorsan al işte ya. Bu pet şeyini hiç sevmiyorum. Hmm, inek.
Hmm, Yeti. Hmm, bu ne? Erkek tavus kuşu. Kapibara. Hmm, sultan papağanı. Kediye benziyor ama kedi değil. Rakun olabilir mi? Yer çekimi botu. Hmm, tilki. Midilli. Ve hepsini bildim. Eve gitme vakti. Evet arkadaşlar, bir hikaye yapmıştım. Okulda bir gün. Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın canımın içleri.